Çocuk istiyorsun, eşin de istiyor mu?
İstiyoruz, evet.
Onu, onu da Avustralya'ya götürecek misin şimdi?
Ne kadar oldu?
Tabii ki gelecek.
Gidiyor musunuz beraber oğlanları görmeye?
Vallahi beraber gidiyoruz. Beraber gideceğiz, geleceğiz. Ee, eşim e, Bursa'nın çok ünlü e, ailesi, kırk altı yıllık, ismini vermeyeyim. E, Hacı dedelerden, Hacı beylerden e, kebapçı. Ben e, rahmetli hep e, sakın yanlış anlamayın, rahmetle anıyorum kendisini, Ciguli'yi. <laughs> Çalgıcı karısı Binnaz'dan sonra kebapçı karısı Tanyeli oldu.
Aa, çok şeker ya.
<laughs> Şimdi Tanyeli gömleğini birazcık arkaya e, aldım. Çocuklarımla, ailemle çok sade e, bir hayat yaşıyorum. Tabii arada organizasyonlar e, yapıyorum Avustralya'da. E, dostlarım için organizasyonlar yapıyorum.
Çalışıyorsunuz halihazırda. Ders veriyorsunuz orada.
Çok e, açıkçası çok e, belki söylemek doğru mu bunu bilmiyorum. Hep yaptığımız işlerin arkasında duran insanlarız. Yaptığım işten hiçbir zaman gocunmuyorum. Çok güzel bir e, meslek icra ettim ama çok zor bir meslek e, icra ettim.
Hı hı. Evet, çok.
Türkiye'de bu mesleği icra ederken özellikle ailelerin sevdiği bir insan olmaya ve çocuklarımın annesi olmaya e, ve toplumdaki yerimi ona göre e, belirlemeye çok gayret ettim.
Tabii.
Tabii bu kolay elde edilmiyor. Yani yirmi küsür bir yıldır.
yirmi dokuz yıl.
yirmi dokuz yıl.
yirmi dokuz yıldır sahnedeymişsin.
yirmi dört yıl sahnedeyim.
Hayır, on beş yaşından beri dans etmiyor musun?
on beş yaşından beri dans ediyorum ama on beş yaşından beri e, tam profesyonel sahneye çıkmıyorum.
Dans etmek yani kendi kendine dans
Olsun ama olsun ama
Ha, kendi kendime dans ediyorum.
etmeye de, evet.
Yani doğduğum günden beri dans ediyorum.
Ruhuna girdi. Ha, ruhuna girdiği yaş diyelim.
Evet, doğru. Ve e, dolayısıyla e, yirmi dört yılda çok mücadele ettim. Yaptığım işin tabii ki arkasındayım. Ama galiba bu süreçte biraz bıktım. Yani böyle ay
Hmm. Çünkü meşgalen çok fazla, sorumlulukların çok fazla. Belki o yüzden mi acaba?
bir de hani ilgilenemiyordum. Daha e, çocuklarıma daha düşkün oldum. Çünkü hep böyle var olma, işte e, düzgün durma, kariyerini e,
ayakta kalabilme.
Hep evet.
ve paranı kazanma, ekonomik savaş.
Bu savaş içinde
E, çünkü ailenin, annenin, babanın, e, kardeşlerimin zaman zaman, e, diğer kardeşlerim Allah için çok iyiler şu anda. E, bir Semramis'im var, Medi iftiharımız o da. Ondan sonra e, onların onlara destek olmak, annelik yapmaya çalışmak, baba.
çok zor bir hayat.
Yani bütün aileye bir e, anlamda sen baktın.
Evet ama kime sorsan, mesela kime sorsan der ki mesela ailede böyle bir şey var. Hepsini çok seviyorum. Ben göbekmatik olarak elimden geleni yapıyordum ama şöyle bir durum vardı. Üç şey yaparsın, bir şey yapamazsın.
O zaman
O zaman tabii şey.
Aa, sen benim için ne yaptın ki?
yapamadın olur.
İşte o, şarkı, o şarkı gibi bitiriyor beni o. Ee, şimdi kendimi yaşıyorum. Herkesten elimi ayağımı çektim. Herkes kendi ayaklarının üzerinde duruyor ve hayatımda ilk defa kendim için e, ve çok mutluyum. Dolayısıyla hani dansı şu anda pek özlüyor gibi değilim. Dans etmeyi çok sevdim.
O zaman senin yerine kimleri izleyeceğiz biz?
Vallahi Didem'i çok beğeniyorum. Didem yeni jenerasyon. Çok ama çok beğeniyorum.
Hı hı.
Yani e,
Yani veliahtım olur der misin Didem? Çünkü henüz çok daha genç ve yolun başında.
Şimdi şöyle, evet Didem en genç ve e, gerçekten hani e, fiziksel duruşundan ziyade ben e, danstaki duruşuna, asaletine ve zerafetine bakarım.
Hı hı.
Gerçekten çok zarif. Hani çok güzel dans eden e, gençler var. Ama sakın yanlış anlamayın. Hani benim için sahnede duruş çok önemlidir.
O zaman o duruşu bir izleyelim mi?
Şu duruşa evet bir bakalım hemen.
Bir Didem'i izleyelim.
Tamam.
Bir sonra sana bir soracağız.
Hemen bir izleyelim.
Buyurun.
Bu güzel yorumlardan sonra bir izleyelim. Hemen ardından bir de tabii ki
Bir, bir dans performansı daha göstereceğiz.
Okey.
O da, o da gerçekten hani
Türkiye'nin en önemli isimlerinden birisi sevgili Asena. Hep beraber izleyelim.
Ben ben şunu gördüm.
İkisi de
İkisi de oynuyor ama ikisinin de sanki tarzı farklı.
çok farklı.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Yiğidi öldüreceksin, hakkını yemeyeceksin. Gerçekten. Ama ne yiğit ölsün ne hak yensin diyorum.
Doğru.
Ben e, Didem'in enerjisini neden kendimde, hani kızın e, ilk çıkışını biliyorum. on yedi yaşındaydı. O zaman bir gazetenin yarışmasında karşılaşmıştık. O kadar şeker ve o kadar masumdu ki bana göre e, hala o insaniyetini e, o kadar yıl geçmesine rağmen o masumiyetini bozmamış.
Çocuk ruhunu değil mi? Yansıtıyor.
Ve e, bir şeyi de kendime neden benzetiyorum? Ben o dönemlerde ilk çıktığımda hayatımdaki bütün sıkıntıları e, dile getirmek istemiyorum. Bıktınız artık. Bütün dertlerimi, bütün her şeyi dans ederek Yani e,
Atmaya çalıştım.
Atıyordun, deşarj oluyordun.
gerçekten bütün negatifimi pozitife çevirdim. Yani hayata tutunmamın sebebi oldu. Dans ederek, ağlamam da dans ederek, ağıtım da dans ederekti ve Didem'de aynı şeyi görüyorum. Ayrıca Didem gerçekten çok estetik ve çok genç daha. Asena da işinde gerçekten üstad ve e, işini çok iyi yapan ama bizlerin tarzından farklı dans eden
Bir tarzı olan.
O farklı bir dans ediyor.
O kendine has bir şey tarzı var.
e, ve e, iyi dans eden ve o da, onun jenerasyonu, şimdi Didem'le Asena'yı da karşılaştırmak aslında pek olmaz. Asena benim jenerasyonuma daha yakın. Benden iki üç yaş e, küçük veya dört yaş küçük,
Evet, doğru.
Hayır, sonuçta faal olarak onlar şu anda yaptığı için bu işi.
bilemiyorum. Ama e, bence Asena daha çok ekmek yer çünkü çok güzel fiziği var kızın ve e, kendine has bir e, dansı var.
Hı hı, çok iyi koruyor kendini.
E, yani bizim tarzımızın dışında ama ben hani mesela benim üstadım, hocam diyebileceğim e, ve her zaman örnek aldığım bir Nesrin Topkapı vardı benden büyük.
Nesrin Topkapı.
E, şimdi Oryantal Star zamanını hatırladım. Ben jüri üyesiydim ve e, kızlar dans ediyordu. Hiçbirisine kıyamıyordum. E, yıllarımı verdim bu mesleğe. İkisi de ekmeğini yesin ve kazansın isterim.
Değil mi? Aynen.
İkisi de çok iyi ama e, evet.
İkisine kocaman bir alkış gönderelim. Verdikleri emekler için bu mesleğe.